Esenlikler dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Avira Prime antivirüs bildiğiniz gibi altmış dolar ve, eee, üç aylığı on beş dolara denk geliyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüz lira gibi bir rakam çıkıyor ortaya. Eee, Avira antivirüsün nasıl ücretsiz olarak kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Eee, bir kampanya yapıyor Avira, açıklamada bıraktığım linkten. Buraya e-postanızı giriyorsunuz, sonra, e, email me diyorsunuz. Sizden herhangi bir kredi kart bilgisi istemiyor arkadaşlar. Sadece e-postanıza bir kod gönderiyor. Şöyle siz de buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ardından hesabınız aktif oluyor. Şimdi ben Avira'yı sizlere göstereceğim. Gayet beğendiğimde apaçık söyleyebilirim. Kaynak kullanımında apaçık az olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar, şu an sisteme çalışanlar bunlar. Avira neredeyse seksen beş, yani toplam iki yüz megabayttan az RAM kullanıyor. Hatta iki yüz bile diyebilirim açık olduğu halde. Böyle bir korumaları mevcut arkadaşlar. Buradan virüs tarama, yazılım güncellemesi falan her şey yapabiliyorsunuz. Ee, böyle akıl tarama yapabiliyorsunuz. Ben bunu yaptım daha demin, o yüzden iptal ediyorum. Ee, yani arkadaşlar bu işe yarıyor. Kesinlikle öneririm. Tarayıcı güvenliği konusunda da işte şöyle böyle işlere yarıyor. Ben de zaten ekliymiş. Ee, kullanacaksanız önerdiğim bir antivirüstür kendisi. Şöyle fiyatlandırması zaten çok pahalı. Özel olarak alınmasını doğru bulmuyorum, fiyatlandırması pahalı olduğu için. Bakın doksan megabayt ve elli megabayt. Yani yüz elli megabayttan daha az bir kaynak tüketimi var. İşlemci zaten tüketmiyor bile, neredeyse yüzde bir. Ee, bugünlük böyleydi. Yani sizlere elimden geldiğince yardımcı oldum bu konuda, bellek kullanımı konusunda nasıl bir yol izlediğini vesaire. Teşekkür ederim. Esenlikler dilerim.